Merhaba Boğa burçları. Ee, Güneş tutulması meydana geldi on Haziran'da ve ben maalesef videoyu çekemedim, biraz geciktim. Ee, evde kalabalıklık olduğu için. Ee, ama etkileri tabii ki devam ediyor ve asıl bundan sonra göreceğiz. Ee, onun için onunla ilgili ufak bir açıklama yaptıktan sonra tutulmayla ilgili ne gibi etkiler alacaksınız sizlere bir açılım yapacağım. Ee, bu tutulmada İkizler Burcu'nda gerçekleşti. Tutulmada değişken ve öncü enerjiler baskın. Hayatımızda meydana gelen değişimlere adapte olmak önemli. Kariyer ve iş konularına odaklı olacağız. Statü elde etmek için yüksek lisans yapmak, sınavlara girmek, dil öğrenmek, yurt dışına gitmek veya yurt dışı bağlantılı eğitim almak, yurt dışı ile e, ticari ilişkileri geliştirmek söz konusu olacak. Yay ve ikizler aksında gerçekleşen bir tutulma olduğu için tabii ki de inançlarımız ve hayat felsefemiz hızla değişmeye devam ediyor. Bu zaten bir buçuk yıllık bir e, süreç aslında, öncesinde başlayan. Farklı kültürlerden insanlarla iletişim ve ilişkiler geliştirmeye yönelmek isteyebilirsiniz. E, A S C'nin yani yükselenin terazi oluşu ve tutulmanın da dokuzuncu evde gerçekleşmesi özellikle aileyi ve işinizi ilgilendiren konularda hak, adalet, e, hukuksal konularla ilgili gelişmeleri de beraberinde getirecek. Mahkemelik durumlar varsa bunlarla ilgili de gelişmeler olabilir. E, bu tutulmada boğa burçları e, sekizinci e, evde genel e, tabii ki haritada ve tutulma sizin ikinci evinizde gerçekleşiyor gözüküyor. Dolayısıyla hem e, eşinizin veya partnerinizin e, kaynakları, e, krediler, borçlar, nafaka, miras konuları ve sizin kazancınızla ilgili bir takım gelişmeleri yaşayacaksınız demek oluyor. Şimdi gelelim açılımımıza. Bu tutulmada ne gibi genel etkiler alacaksınız? Öncelikle ona bakalım. Boğa burçlarına İnşallah en doğru mesajı iletmek niyetiyle yolunuza ışık olsun, aydınlatsın. Evet. İş, kariyer, para konuları ile ilgili.
Ve bu konularda da Rumi'den bir e, mesaj alalım. Ne yapmalısınız dedim. İki tane düştü. Evet. Ve sonrasında ilişkilerle ilgili duygusal konular, aşk hayatınızla ilgili bakalım ne gibi değişimler getirecek boğa burçlarına. Kartlar gözüküyor mu? Biraz şöyle yukarı çekeyim. Evet. Alev kartlarından da bir mesaj alalım. Ve tutulmayla ilgili ne gibi hayatınızda değişimler, genel anlamda ne gibi olasılıklar etkili olacak? Bir de işaret kartlarından alalım mesajımız. Evet. Sanırım ekranda görünüyor. Şu ikisi görünmüyor ama şunları da şöyle yerleştireyim. Evet. iki ve sekizinci evlerinizi etkilediği için kazançlarınızla ilgili bir takım değişiklikler yaşarsınız. Belki yeni kazanç kapıları açılabilir sizin için. Harcamalarınıza dikkat etmeniz gerekebilir. E, ayrılma, boşanma durumu varsa nafaka, miras konuları gündeminizde olabilir. Kredi alma ya da borçlarınızı ödemekle ilgili olabilir. Ve tabii ruhsal dönüşümünüzü de anlatır aslında sekizinci ev. Ve ikinci evde tabii öz değeriniz, değerleriniz onlarla ilgilidir. Muhakkak ruhsal boyutta da kendinizle ilgili, değerlerinizle ilgili bir takım değişimler yaşayacaksınız bu tutulmayla beraber. Evet. Genel olan, e, genel durumunuzla ilgili açılımda Evet. Daha çok sanki e, şunun hayali olabilir. E, bakın ilk çıkan şey parayla ilgili. E, burada biraz önce söyledim size, e, almayı beklediğiniz bir e, şey olabilir, para olabilir. Bu mahkemeden olabilir, işte e, nafaka, miras, birine borç vermişsinizdir ya da çalıştığınız işte prim e, gibi bir şeyler olabilir. Ama burada hakkın, yani e, hakkınızı almakla da alakalı biraz e, bir durum var. Bununla beraber sadece o değil, beraberinde çıkan e, kartta da e, sanki ilişkilerle de ilgili bir durum söz konusu sizin için. Burada e, ilişkide hak ettiğiniz değeri, yani sevdiğiniz insandan e, beklemek, daha önce e, alamamış olabilirsiniz. E, alma verme dengesi çok sağlanamamış olabilir ilişkinizde. Bunu e, arzulamak, yani ilişkide alma verme dengesini sağlamak, hakkınız olan değeri, sevgiyi, ilgiyi görmeyi beklemek gibi bir e, durum içerisindesiniz. Sanki bu hayal ettiğiniz şeyi de alacaksınız. Çünkü burada bir e, güç kazanmak var. Bunu başarmak var. Bu ondan biraz önce söylediğim şeyden bağımsız işinizde, kariyerinizde, eğitiminizde başarı sağlamak da olabilir. Örneğin üniversite sınavına girecek olan boğa burçları burada bir güç elde etme, başarıyı sağlama gibi bir durumla karşılaşabilirler. Yani bu güzel bir şeyi kutlamayı yaşayabilirler bundan sonraki süreçte. Bununla birlikte bu biraz da güç kartı aslında koşulsuz sevgidir. Böyle e, sevginin gücüdür. Yani karşınızdaki insana gösterdiğiniz sevgi, zaman içerisinde verdiğiniz emek, bununla beraber güç kazanıp sanki ilişkide de başarıyı elde edeceksiniz ve hak ettiğiniz değeri önümüzdeki süreçte alabileceksiniz. Çünkü hemen arkasından da çok güzel kupaların ikilisi ve biz dünyayız, el ele olan insanlar var. Bakın burada bir birliklik var. Yani ikinizin oluşturduğu bir e, dünya var. Burada el ele olmak var. E, burada kupaları birbiriyle birbirine uzatmak, adım atmak, burada dengeyi sağlamak e, var. E, sanki sizin daha çok ilişkilerle de ilgili ve kendi öz değerinizle ilgili, e, öz sevginizle ilgili aynı zamanda bir takım gelişmeler olacak bu süreçte. Size e, kartların tavsiyesi, Kendinizle biraz dinlenmek ve meditasyon yapmak, düşünmek için sessiz zaman geçirin diyor. Yani eğer hak ettiğiniz değeri, e, sevgiyi, ilgiyi alamamak durumlarını e, dediğim gibi yaşadıysanız bu süreçte sizin çok fazla yapacağınız bir şey yok. Kendinize dönün, kendinizle vakit geçirin. Artık bundan sonraki süreçte sanırım karşınızdaki insan bu değeri size verme sürecine girecek. E, kariyer, iş, para konularına gelince bir süredir bu konularda eliniz kolunuz bağlı e, kalmış ve çok fazla düşünmekten artık hani balataları e, sıyırmış olabilirsiniz. Yani işe girmek için çok uzun süredir bekliyor olabilirsiniz ya da belki işiniz vardı ama bu pandemiden dolayı askıya alındı, kapatıldı işte iş yerleri vesaire. E, sürekli bir bekleyişte olmak, el kolu e, bağlı olmak, çünkü hava sekizlisi çıkmış. Burada bu destede her ne kadar atla, atlarla temsil edilmiş olsa da burada bir kapana kısılmışlık vardır. Hareket edememe durumu vardır. Bu da kişinin aslında özgüveni de zedeleyen bir durumdur. Hareket edemediği için, adımlarını atamadığı için. Harekete geçmekten de korkuyor, korkmuş olabilirsiniz. Belki başka bir şey yapmak istemiş olabilirsiniz. Yapmak istediğiniz işle ilgili harekete geçememiş olabilirsiniz. Çünkü çok fazla endişe, zihin çalıştırıp endişe yapmak var burada. Aslında burada bir takım potansiyelleri değerlendirip değerlendirip önümüzdeki süreçte çok güzel para kazanmak, güç kazanmak, evet daha özgür olmak ve gerçekten hayatınızın idaresini e, elinize almak var. Çok güzel çıktı parayla ilgili konular. Sanırım dediğim gibi iki sekiz aksındaydı bu e, tutulmanın etkileri sizde. Bakın burada Ateş Kralı ve kaynak çıktı. Kaynak aslında bizim e, yaratıcı enerjimizdir. E, ikisi de aynı anlama geliyor. Ateş Kralı da e, yaratıcı, e, ondan sonra harekete geçen, motivasyonu yüksek, eylemsel bir kraldır. Burada e, ideallerinizi gerçekleştirmek için e, hırslı bir şekilde harekete geçeceğinizi, odaklanmanız gerektiğini, sadece yapmanız gereken şey e, belli bir vizyonla hareket etmek, işinize odaklanmak ve hatta siz burada her ikisinde de kral e, kartı çıkmış. Anladığım kadarıyla boğa burçları gerçekten yaptıkları işte lider olma e, ve Veya e, lider konumundaki kişilerden de tavsiye alarak hareket etmek durumunda olabilirler. Burada içsel enerjinizin yüksek olacağını ve gerçekten e, profesyonel manada yükseleceğinizi size haber veriyor. Çünkü sonu da e, bu imparator kartıdır normal destelerde. E, gücünüzü elinize alıp hayatınızı artık kontrol edeceğinizi, e, yöneticilik konumuna gelebilirsiniz. E, işinizde lider konumuna gelebilirsiniz. Fırsatları, size sunulan fırsatları kabul edip değerlendirin. Gerçekten tuttuğunun altın olmasıdır Toprak Kralı. Bu manada zenginleşeceğinizi görüyoruz. Ee, aa, kariyer, iş ve <laughs> para konularında aşıklar kartı çıktı. Tabii bu çok sevdiğiniz bir işi yapmak ve bunun için belki de bazı şeyleri geride bırakarak kalbinizin götürdüğü yere gidip o işi yapmak. Mesela iş değişikliği yapmak, şehir değişikliği yapmak ama gerçekten neyi yapmayı istiyorsanız onu yaparsanız bu gerçekleşecek gibi. Gelelim ilişkiyle ilgili. Evet. İlişkinizde çok fazla yine işte olduğu gibi e, düşünmek, kendinizi çok baskılamak, bir konuda karar alamamak, e, bazı yanılsamalar içinde olmak gibi durumlar var. O şekilde gözüküyor ama çok güzel çıktı yine sonu. E, çünkü aranızdaki aslında bir e, ruhsal bağlantı, e, çok kalpten bir dostluk ilişkinizde e, sanırsam var ve e, ikilemde kalmış olan boğa burçları olabilir. E, kararlarla ilgili. Yani e, ilişkisinde bir sonraki adıma geçip geçmemekle, bunun için kendini e, hazır hissedip hissetmemekle alakalı olabilir. E, alacağınız karar sizde bir baskı e, yaratıyor olabilir. Ama bununla ilgili bir silkinmek, yeni bir e, boyuta geçmek, yeni bir aşamaya geçmek için çalışmak, çabalamak, ilişki için emek vermek ve e, gereken sorumluluğu almak ve bunun sonunda da ilişkinin iyileşmesi, e, şifa bulması, eril ve dişil dengesinin yakalanması gözüküyor. Yani e, burada öncesinde yapmanız gerekenleri yapmadığınız için, almanız gereken kararları alamadığınız için bir sıkıntı yaşamışsınız.
Bu ilişkiye başlamak olur. Eğer ilişki varsa ilişkide bir sonraki adıma geçmek olur. Ee, ama anladığım kadarıyla burada yepyeni bir boğa burçları için, işte hayatında hiç partner olmayanlar için değil de burada daha çok bir kişi, kalbinde aklında bir kişi olan, hayatında bir kişi olanlar için mesaj çıktı. Burada sorumluluğu almak, onun için çaba sarf etmek, e, ilişkiyi iyileştirecek ve şifalandıracak gözüküyor. Şimdi tutulmayla ilgili e, size kendinizi olduğunuz gibi kabul edin. Bakın yani özdeğer ve öz sevgi dedim. İkinci evle ilgili değişimler olacak bu tutulmayla beraber sizde dedim. Burada da kendi özdeğerinizi kabul etmekle ilgili. Bu kart maskenin arkası. Kendinizi şimdiye kadar maskelediyseniz, yeteneklerinizi yeterince kullanmadıysanız ya da kabule geçmediyseniz, kendinizi kabul edip bu yetenekleri kullanmakla ilgili, kendi özdeğerinizi bilmek ve sevmekle ilgili bir karttır bu. Yaşam amacına yoğunlaş diye bir mesaj geldi. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değildir. Yaşamını derinlemesine incele ve e, bununla ilgili e, bir öğrenme sürecine geç diyor. Evet boğa burçları, sizin için aydınlatıcı bir açılım olmuştur inşallah. Bir sonraki açılımda buluşmak üzere. Hoşça kalın.